Davetsiz Misafirin bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Merhabalar, Show Türk Davetsiz Misafir izleyicileri, İstanbul'dan sesleniyoruz bugün sizlere. Sektöründe başarılı bir işletmemize konuk olduk. Yanımızda markamızın kurucuları bulunmakta. Hemen kendilerini tanımak istiyorum. Merhabalar, kısaca sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Hasan Taşbaşı, HT Kuyumculuk yönetim kadrosundayım. 20 yılı aşkındır bu sektörde hizmet vermekteyiz. Sektörümüze zaten çeşitli şubelerde de, çeşitli iş dallarında da faaliyet göstermekteyiz. Kağıthane'de olan bir şubemiz, Yeşilpınar'da olan bir döviz firmamız ve bu işin toptancılığını yaptığımız Kuyumcu Kent'te de bir toptancı firması olarak devam etmekteyiz. Aynı zamanda mücevherat sektöründe de varız. Çeşitli
İstanbul'da çok kapsamlı bir şekilde hizmet vermektesiniz. Ben sizleri de kısaca tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ismim Hüseyin Taşbaşı. Kardeşimle birlikte bu yolda ilerliyoruz. Gerek okulu olarak gerek üniversitesi olaraktan bu işte sektörde ilerlemek durumundayız.
20 yıldır burada hizmet vermektesiniz. Peki bizlere biraz burayı tanıtabilir misiniz?
Semt kuyumcusu olarak müşterilerimizin istediklerinin %90'ına, hatta 95'ine kadar ürün tedarikini yapabiliyoruz. Bilezik olsun, fantezi ürünler olsun, 14 ayar ürünler olsun, pırlanta olsun, mücevherat olsun. Çoğunu müşterilerimize karşılayabiliyoruz. Olmayan ürünlerimizin de veya müşterilerimizin özel istediği tasarımlar dahil olsa bunları da zaten kendimiz çizerek müşterilerin isteğine göre ürünler üretme gücüne sahibiz. Onun için de müşterilerimiz bu dükkana gelince veya diğer şubelerimize de gittiklerinde hiçbir şekilde bu istediğini almadan çıkamıyor. Yani dükkanımızda aradığı her şeyi burada bulabiliyor.
Aradığı her şeyi burada bulabiliyor. Tedarik de edebiliyorlar. Özel istek ve talebe göre kendimizi şekillendirebiliyoruz öyleyse.
Aynen o şekilde kendimizi şekillendirebiliyoruz.
Peki genç girişimcilerimiz olarak ileri yönelik hedeflerimize, yani 20 yıldır aslında bir tecrübe söz konusu, bir başarı söz konusu ama var mıdır peki plan projelerimiz ya da bünyemize katmak istediklerimiz, ileri yönelik hedeflerimize neler planlıyorsunuz?
Biz sektöre kuyumculuk olarak başladık. Bununla ilgili zaten lise, üniversite eğitimlerini de kuyumculuk olarak aldığım için sektörde kuyumculuk dışına çıkmayı biz pek düşünmüyoruz. Çünkü Yani kendi içimizde büyümek, farklı dallar yapmamak bizim birinci hedefimiz olarak planlarımızda. Bazı kuyumcu arkadaşlar işte inşaattı vesaire de girebiliyor. Ama biz kendi sektörümüzde büyümeyi, kendi sektörümüzde şubeleşmeyi daha ön planda tutuyoruz.
Bu işin özellikle okulunu okumuş tabii ki iş insanı olarak konuşuyorsunuz burada. Aslında en güzel nokta burada mesleğini okumuşsunuz, okulunu okumuşsunuz, ona göre hareket ediyoruz. Başka dallara ayrılmadan bu yolda sadece kuyumculuk takı olarak tabii ki kendimizi geliştirmişiz.
Evet.
Hı hı.
Yani zaten sektörde mücevherat dalında çeşitli Süper Lig futbolcularına da zaten sayfamızdan da görebilirler. Ürünler yapıyoruz kendilerine de isim vermek olmaz şu anda.
Hı hı. Evet.
Kendi sektörümüzde büyümek bizim için daha gurur verici. Bir de biz kuyumculuğu biraz da seviyoruz. Daha doğrusu üretmeyi ve ürettiğimiz takıları insanların takması bizim gayet hoşumuza gidiyor.
Hı hı.
Bununla da gurur duyuyoruz. Hani bu ürünü biz yaptık veya işte bu ürünü biz bu müşteriye özel tasarladığımız ürünlerde biz tasarladık dediğimizde bu bizim için bir gurur verici bir kaynak oluyor zaten. Onun için diğer sektörlerde de pek ilgimizi çekmiyor. Sektörel değil de daha çok kendi sektörümüze yatırım yapıp buradan kazandıklarımızı da farklı şekilde sabit yatırımlarla tutmayı tercih ediyoruz.
HT'ye özel tasarımlar öyleyse sizin kendinize has yapmış olduğunuz, yani takı tasarımı mezunları olarak konuşuyoruz burada. Size özel ürünler var. İnsanlar peki bu ürünlere nerelerden ulaşabilecek? Yani sosyal medya aracılığıyla çok uzak yerlerden sizleri takip etmek isteyen insanlar olacak ama sizlere nasıl ulaşım sağlayacaklar?
Şöyle sosyal medya araçlarımızdan zaten telefon numaralarımız ve dükkan veya şubelerimize geldiğinde ulaşabilirler. Daha çok da kendileri bizlere sosyal medyamızdan istedikleri bir ürünü, kafalarında hayal ettiklerini ve bunu kağıda dökemedikleri, sadece hayallerinde kaldıkları ürünler olduğu zaman, yani kafasında açıklayamadığı ama anlattığında bizim anlayacağımız ve onlara o şekilde istediği ürünlerini yapabileceğimiz sosyal medya sayfamızdan bizimle paylaşırlarsa bilgilerini veya dükkana gelip paylaşırlarsa kendilerine ürünlerini çizeriz ve teslim ederiz.
Hı hı. Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Genç girişimcilerimiz olarak sizlere başarılar diliyoruz.
Sağ olun.